Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün beraber test çözüyoruz. Ben e, fen bilimleri testleri çözeceğim. Siz herhangi istediğinizi çözebilirsiniz. Ne de olsa çözüyoruz dedim. Siz de benimle beraber çözebilirsiniz. Ödev yapabilirsiniz. E, çalışmalar yapabilirsiniz. Bu herhangi bir dersten de olur. Sadece fen için demiyorum ben bu videoyu. Zaten diyemem de bu sizin özgür bir kararınız. Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi bugün fen bilimleri e, test çözeceğim. Bu videoyu kayıt altına almamın sebebi arkadaşlar hem beraber çözelim istiyorum. Hem de ben test çözerken nasıl davranıyorum yani göstermek istedim. Bu arada arkadaşlar e, iki yüz on dokuz abone olmuşuz. iki yüz yirmi olmamıza bir abone kalmış. Ee, bu videoyu izlediğinizi biliyorum. Kaçmayın. Ee, like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ee, o zaman videomuza geçelim. Ya ondan önce yanınıza su almayı unutmayın. Ne de olsa bir saat yani. Ben şimdi su alacağım. Evet arkadaşlar, suyumuzu da aldık. Şöyle kenara koyalım. Bu arada daha iyi beni görmeniz için şöyle e, size koydum bir kenara ki nasıl çözdüğümü de görün yani, ne diyeyim artık.
My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like.
Arkadaşlar sayfa on iki ile değil mi? on iki ile on üçü bitirdim. Yani kolaydı aslında. Ee, şimdi sayfa on dört ile on beşi yapacağım. Sizinki nasıl gidiyor bu arada? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçi daha yeni başladık yani. Ee, ilk başta on iki ile on üçü cevap anahtarından kontrol etmek istiyorum. Çünkü ne bileyim <laughs> öyle istiyorum şu anda. Doğru mu değil mi diye kendi şu an şey yapmak istiyorum. Hemen cevap anahtarımız nerede? Evet, burada. Ee, birinci soru C'ymiş mesela. Doğru. Arkadaşlar. Birinci soru zaten acayip kolaydı. B. İkinci soru da aynı şekilde bu arada. Zaten fen e, güneş sistemiyle alakalı olduğundan acayip kolay geliyor bana. Hmm, B. D A B. D A B yani. Doğru.
Doğru. Doğru. Bunda A, C, C. Bu zaten kolaydı. on iki ve on üç full doğru arkadaşlar. Hiçbir yanlışım yok. Şimdi bakalım ee, diğer sayfamız nasıl olacak. Şu cevap anahtarını bir katlayacağım. Tamam. Çok yorucu ya. Hadi bakalım. Devam ediyoruz.
Hep istedin aklına gelmeyeyim. Onlar biri bense bir taneyim. Bütün hisleri ben sana verdim. Neden aşkımı yerlere serdin?
Arkadaşlar devam edelim. Su içelim. Bu arada daha demin çözdüğüm sorular altın testi değil mi? Evet, altın testi. Şimdi hala mı altın test? Evet. Hala bu sayfa altın test. Bu sayfada e, platin test oluyor. Başlayalım bakalım. Nasıl geçecek?
Talks baby, hadi konuları kısa kes. Çat kapı gelirim aklına oğlum. Modum düz.
Arkadaşlar bu da bitti. <coughs> on altı ve on yedi de bitti. Ve ben de bittim. Yoruldum. Beynim ağrıyor. Şimdi cevap anahtarından hepsini kontrol edeceğim. Altın testten on yedinci soru. Arkadaşlar gerçekten on yedinci soru kadar kolay bir şey yoktu yani. Doğru yapmışım. on yedinci soru B'ydi. Doğru. Diğeri D. Doğru. D. B, A. B, A olması lazım. Doğru. B, A. Yanlış. Yani bir platin testi. Platin testi de yapmıştım. Şöyle göstereyim. Birinci soru D olması gerekiyormuş ki Doğru. B A. B. Yanlış. Yanlış. Bu sayfada dört doğru. üç yanlışım var. Moralim bozmadı değil şimdi. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Zaten saat bir saat yapacak, yapacağım demiştim. Saat on bire geliyor yani. Daha fazla zorlamaya gerek yok. Ama e, bu arada bugün bunu atacağım. Cuma günü de e, video çekeceğim. Cumartesi günü atacağım bu sefer. Cumartesi günü de arkadaşlar bir günlük vlog çekeceğim. O zaman arkadaşlar benimle ders çalıştığınız için teşekkür ederim. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olduysanız abone olduğunuz için teşekkür ederim. Ve like attığınız için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.